Merhaba arkadaşlar. Kayra Reis eskiler daha güzel, yeniler kötü yazmış. Aferin Kayra, seni tebrik ediyorum. Burada bu çizgi filmleri kaldırın yazmış. Bir de Umut Z takım 14.20'de Umut yayın akışında Z takımının yayından kaldırılmasını istiyor. Ben artık asla izin veremem. Alıştım artık Z takımı. Artık favorim oldu arkadaşlar. Bakın, Z takımı asla gitmeyecek. Ama Z takımı bugün var, göstereyim. Arkadaşlar, Z takımı bugün var, göstereyim size. 11.20'de Z takımı çıkıyor. Gelin göstereyim size. Z takımı bu saatte başlıyor ama Bulmaca Kulesi yok. Bulmaca Kulesi'yi geri istiyorum ama ben. Bulmaca Kulesi daha güzel. Ama Bulmaca Kulesi 02.30'da Bulmaca Kulesi çıkıyor. Gelin göstereyim size. Bulmaca Kulesi bu saatte başlıyor. 23.30 galiba burada. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.